Cezaevindeki Ekrem İmamoğlu'nun X hesabına Türkiye'den erişim engeli geldi. Peki kim şikayet etti ve neden erişim engeli geldi? Buna geleceğim ama önce ne olduğuna bir bakalım.
Şu anda darbenin dijital ayağıyla, dijital darbe evresiyle karşı karşıyayız.
X uzun bir açıklama yaptı ama özeti şu. Kararı uyguluyoruz ama kesinlikle katılmıyoruz. Peki hesabın yasaklanması için başvuruyu kim yaptı? Burak Bekiroğlu adında bir avukat 31 Mart'ta İmamoğlu'nun hesabının yargılama sonuna kadar erişime kapatılmasını talep etmişti. Gerekçesi ise milli güvenlik, kamu düzeni ve suç işlemeye tahrikti. İmamoğlu'nun 24 Nisan'da attığı bir tweet X hesabının kapatılmasına gerekçe olarak gösterildi.
Kendisini sosyal mecrada, sosyal medyayı kullanarak vatandaşa karşı savunma hakkını elinden alıyor bu verilen kararla. Bu zaten tamamıyla planlı. Zaten X'ten Ekrem İmamoğlu'nun hesabının daha önce de kapatılması talep edildi.
İmamoğlu 50 gündür cezaevinde. Tweetlerini bundan sonra uluslararası hesabından paylaşacak. Tabii yine danışmanları ve avukatları aracılığıyla. Peki sence bu karar hukuki mi, siyasi mi?